Evet, yeni video selam millet. Bugün Tiny Room oynuyoruz. Oyuna öyle şöyle baştan hemen anlatayım kısaca olmaz nasıl bir şey olduğunu. Oyunda biz bir dedektifiz ve hatırladığım kadarıyla daha doğrusu söyleyeyim. Biz bir dedektifiz ve bize bir mektup geliyor. O mektuptan sonra bir şey oluyor ve biz bir olay yerine gitmemiz gerekiyor. Yola çıkıyoruz ve bizi böyle bir barikatlar durduruyor. Bunları aşmamız lazım. Amacımız bu. Ben şöyle hemen bir göz atmak amacıyla biraz oynadım. Yaptığım şeylerden hemen söyleyeyim. Biz buradayız. Niye dönmüyorum? Şurada bir şey var. Demir var. Bu demiri aldım. Bunları kapısını açtım. İçeride şu sigortayı yaptım. Aç yeri. Bakayım nerede? Şurada dolaptan bir şey aldım. Şunun içinde anahtar falan. Sigortayı yaptık. Şimdi hemen şöyle göstereyim. Şu merdivene basayım. Şunun bir şifresi var. Bunu bulmamız lazım. Sonra geri gel. Şurada bilgisayar var. Bir de nerede? Şöyle basayım. Bilgisayarın da bir şifresi var. O da bulmamız lazım. 1, 2, 3, 4. Aa, bu bir şifresi girdikten sonra değiştir. 2, 1, 3, 4. Arkası kapı sesi geldi. Şunlara bakalım. Şuna ben bir daha bakmak istiyorum. Oo, burada bir şey var. O zaman 1 1 4 2 3 1 4 2 3, tamam. Hadi oo, abi. Oyun falan da var. Ne yapalım? Instagram'a girelim. <laughs> Gerçekten Instagram'a atmış. 35 69. Aa, oyun oynayabiliyoruz mu abi? Nasıl yok ya? O kişilere bir bakalım. 35 69 falan. Oo, kamera falan da var. Vay, çok iyi lan. Şuna girelim biz de hemen. Yaklaşmışım neredeyse ya. Aç, çatıya çık. Dur geri, az bir dakika, çatıya çık. Şunun içinde bir şeyler var galiba. Bizde bir de bir anahtar var abi. Ha, dur. Aa bak, bunu açıyormuş.
Şunu şöyle. Şimdi ne oldu? Şuraya bir geri inelim. Neredeydi? Şurada şey vardı. Hop. Bu kadar abi, çözdük olayı ya. Easy peasy abi. Hemen ikinci bölüme geçelim. Ne işe gidiş olmuş, burada neler oluyor? Oyna diyelim bakalım. Babanın evi. Ya bu arada mektup babamızdan geliyor. Ben onu söylemedim galiba. Ne diyor? Yolculuğun başlangıcı. Şehre doğru giderken yolda hiç kimseyle karşılaşmadın. Şehir boş görünüyor. Gitmen gereken ev de öyle. Şimdi bir merdiven. İçinden bir anahtar çıktı. Bunda bir şey yok. <laughs> Rakun diyelim, çöpe bastırtmıyor. Oğlum ne oldu burada? O olaylar olaylar ola. Bir kitapları. Fotoğraf sadece kitapları. Bu neymiş? Normal kitap. İşe yarar bir şey yok. Bazı kitaplar eksikmiş baba. Yani tüm kitapları doldurunca buradan bir gizli kapı falan açılacak herhalde. Yani öyle olur zaten. O bu arada güzele benziyor ev falan. O iç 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 hepsini iç abi. Ev yapıştır abi, bedava zaten babanın temizlik maddesi. Hiç anlamadım ha, söylemesen. Bak şurada bir kitap aldık. Tencere. Oğlum rakunsun demedik zaten sana. Şunu kapatamıyoruz mu? Ha, burası açık. Durun. Bana ne? <laughs> O ışık olayı falan, bu da çok iyiymiş ya. Bu arada bir dakika şunu yapalım. Şöyle bir evin içinde. Bak ben bunu unutuyorum hep. Aa bak burada bir tane kitap var. Oğlum çok iyi lan oyun. Burada da bir tane var. Kapat bunu.
Ocakla alakası var galiba olayın. Bir anahtar bulduk. Bu arada hemen gitmeden şunları da yerleştirelim de. Sıkıntı olmasın sonra baba. Yatak odası. Yerde kumanda var, onu al. Kitap var. Şöyle bir bakalım dolaba. Kitap var. Oo, şurada da bir kitap var. Niye çalışmıyor bu? Kanal 7 aç abi bana. TRT 1 aç. TRT Çocuk aç. Şöyle salla bir şey. TRT Çocuk aç. Tornavida da bulduk. Çok güzel abi. Bu masanın üstünde laptop var lan. Neyse uğraşmıyorum. Bununla devam edelim bakalım. Bunun içinde bir şey olabilir mi? Ha, şifre bu olabilir bak. Bakayım en sol, en sağ, en alt, en son. Neredeydi bu? En sol, en sağ, en alt, en son. Bak. Oo, tabanca. Ben bu aslında neden işte olsun ki? Aydınlatma önemlidir. Kanallar 234, 563, 221. Dur dursun. Bir dakika, şu yatak odasına gir oğlum. 234. 220. Bunu seçeyim orada. 2 1 2 1 3 4 5 6. Beynim yandı, dur. Şurada bir yerde bir oda daha var. Burası bahçe. Ha, şunları yerleştir.
Tornavidayla fazla da işte abicim ya. Aa bak. Hop. <laughs> Olaya bak abi ya. Bak abi ne diyor? 234. Hop bunu da açtık. Ne oğlum oynayalım ne olacak ya? Boş. Olsa hallolacak her şey abi. Kitap yok. Heh. Tamam bak. Çözdük. Adam abi ne kadar değerli bir şey saklıyorsun ki yani böyle bir oyun yaptın. Abi bir şey açıldı kesin kapı. Levye o. Yerde siktir olsun bu gizli kapı olduğu anlamına mı geliyor? Oho. IQ tamam baba. Oğlum niye gizli odada şey var ki yani pencere? Ya abi boşsa açarız. Ne yapacağız? Dışarı mı çıkalım? Dışarı çıkalım. Abi var ya fışkırıyor abi, akmıyor, fışkırıyor mübarek. Çeşitli çöpler bilmem ne, tabloyu al. Kapı böyle hadi abi, aa bak abi bir şey oldu işte. Ha aynı yere iniyormuş lan. Aa baba yapıyor ya. <laughs> 19.01.85. Vay anasını satayım oğlum, bu ne la? 19 85 1302. Ne diyor? Banka hesabı kutusu anahtarı belki açığa kavuşturur. Anahtarı belki içine durum açığa kavuşturur. Ha, arabaya gitmez ama. Ama abi o son kapıyı açamadık, ben onu merak ediyorum ya. Dışarı bas gaza. Of, çok yoruldum ya. <laughs> 25 dakika olmuş abi. Sondaki bölümde de babamın evinde kimse yoktu. Tavan sonrası gibi darmadağınıktı. Bankaya gidiyoruz galiba. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşçakalın. Bay bay.